Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Çanakkale Kilitbahir Köyü'nün bulunduğu Ahmet Cahidi Sultan Camii'ndeyiz. Ahmet Cahidi Efendi bin altı yüzlü yıllarda Çanakkale'ye geçmek için kayıkçıların yanına gittiği esnada kayıkçıların yüksek ücret talep etmesi üzerine üzülerek evine döndü, döndüğü rivayet edilmektedir. Evine döndüğünde eşi tarafından kendisine verilen bir seccade ile Çanakkale'ye geçtiği, bu hususun da kayıkçılar tarafından görüldüğü rivayet edilmektedir ve böylelikle kendisi veli olarak tayin edilmiştir. Akabinde dördüncü Mehmet, Padişah dördüncü Mehmet tarafından Ahmet Cahit Efendi ziyaret edilerek kendisine maddi destek yapılmak istenmiş fakat bu maddi destek Ahmet Cahit Efendi tarafından reddedilmiştir. Bunun üzerine kendisine Sultan unvanı verilerek Ahmet Cahidi Sultan olarak e, tanınmıştır. Kilitbahir Köyü'nde de Cahidi Sultan Camii ve türbesi bulunmaktadır. Çok sayıda insan buraya özellikle Yaradan'dan taleplerini Cahidi Sultan vasıtasıyla yapmak üzere e, özellikle de çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerin sıklıkla ziyaret ettiği bir mekandır. Şimdi camimizi gezelim. Teşekkür ederim.